Vay canına, ne güzel bir resim. Boyaların nasıl yattığına bakın. Onlara dokunmak istiyorum. Aslında insanlarla parmaklamak ahlaksızlıktır. Not al. Siz de öyle. Tablo canlı. Anneciğim. Sonunda eğlenebileceğim. Bu kadar uzun zamandır görüşmedik ki. Ne yapıyoruz burada? Meydan okumaya katılıyorsunuz. Çizmeniz gerekecek. Ama en iyileriniz bunun için hediye alacak. Bana odaklanın. Ne planlıyor acaba? Mücadelemizi müzikle başlamaya karar verdim. Kulaklarım. Bu bir kabus, yeter. Çaldığımdan hoşlanmadınız mı? Pekala, eğer gerçek sanatı takdir etmiyorsanız bir daha yapmayacağım. Bu arada ukulele senin ödülün. Neredeyse saati unutuyordum. Zaman başladı. Bol şans. Bakalım nasıl başa çıkacaksınız. Ben hazırım. Çocuklar, hemen başlayalım. Bir saniye, acele etmeyin. Görevi biraz zorlaştırmak gerekiyor. Şimdi Betty hiçbir şey görmüyor. Bende bir şey yok. Harika. Boya kutusunu bile bulamıyorum. Çok üzgünüm Betty. Ya kimin kandırıyorum ya? Aslında rakiplerim olmadığın için çok mutluyum. Gerçi resmin çok da iyi olmuyor. Tekrar deneyeceğim. Kareli deftere çizmek çok daha kolay olacağını düşünüyorum. Sadece her şeyi doğru bir şekilde hesaplamalıyım. Başlayalım. Önce şunu çiziyorum. Oldukça iyi gidiyor. Ben doğuştan bir sanatçıyım. Şimdi daha fazla ayrıntı ekleyeceğim. Bu çok önemli. Devam edelim. Vay canına, orijinale çok benziyor. Ben de gayet iyiyim. Bakın, çok tatlı ukulele. Vay be, Monica yalan söylemiyor. Acilen bir şeyler yapmam gerekiyor. Yoksa beni atlatacak. Bir fikrim var. Onun hiçbir şey görmediği gerçeği kullanacağım. Ne kadar acı kırmızı biber. Tam gereken. Neredeyse parmağım yanıyordu. Üzgünüm Monica ama seni ortadan kaldırmam gerekecek. Sanırım biraz daha kırmızı renk eklemeliyim. İşte böyle harika bir renk kombinasyonu. Ama neler oluyor? Çizgim neden yanmaya başladı? Bu boyada açıkta bir sorun var. Hayır, yanıyor ve onunla birlikte benim resmim. Onunla acilen söndürmem gerekiyor. Bunu nasıl dökmeliyim? Bu kesinlikle yardımcı olmadı. Ateş söndü ama çizmim bozuldu. Tam ortasında kocaman bir delik var. Bu bir başarısızlık. Zavallı Monica çok uğraştı. Acaba ne oldu?
Anladım. Birisi bana biber boyasını verdi. Eminim sensin Quentin. Çocuklar kavga mı ettiniz? Buna gerek yok. Çünkü burası çok eğlenceli. İyisi çizin ve hayatınızın tadını çıkarın. Komik olan da ne? Şimdi seni boyayla lekeleyeceğim. Arkadaşınla nasıl dalga geçilir bileceksin Quentin. Ne yapıyorsun Betty? Kes şunu. Turuncu bana yakışmıyor. Ben de çok yakışıyor. Aferin Betty, hak etti. Zaman doldu. Ne yaptığınızı görme zamanı. Üzgünüm, işim mahvoldu. Bu bir kabus. Iy. Betty'de ne var? Keşke bunu görmeseydim. Çok renkli bir lekeye benziyor. Monica'dan bile daha kötü oldu. Geriye sadece Quentin kaldı. Elimden geleni yaptım. Ve boşuna değil. Çok iyisin. Mükemmel oldu. Ukuleleyi kendin al. Harika. Kazandım. Bu hiç adil değil. Bana tuzak kurdu. Bu kimsenin umurunda değil Monica. Önemli olan ödülün elimde olması. Tanrım, bundan daha kötü bir şey duymadım. Kulaklarım patlayacak. Bu ne? Bu korkunç ses nereden geliyor? Tanrım. Daha önce hiç bu kadar kötü bir şey duymamıştım. Özellikle de gece gece. Tamam, sabrım tükendi. Kimse beni uyandıramaz. Herkese merhaba. Aa, sen misin ukulele çalan? Sana nasıl olmasını gerektiğini göstereceğim. Özür dilerim, fikrimi değiştirdim. İyisi kırayım bu enstrümanı ki bir daha onu dokunmayasan. Bravo, soruna mükemmel bir çözüm. Teşekkürler. Ukuleleyi kırdı. Ödülüm mahvoldu. Bu sefer bizi ne bekliyor? Özel bir şey. Silahını indir. Bizi nişan almanıza gerek yok. Kafam çok acıtıyor. Kusura bakma Quentin, kazara oldu. Sadece size bunun nasıl çalıştığını göstermek istedim. Sanırım bu kadar yeter. Çizebilirsiniz. Öncelikle hepimiz sakinleşmemiz gerekiyor. Bu da ne böyle? Fırçalarımız nerede? Hadi ama onlarsız da halledebiliriz. Ellerimizle çizeceğiz. Bundan hoşlanıyorum bile. Aynı anda kaç renk alabileceğinizi görün. Ne kadar güzel. Gerçek bir sanat eseri. Aynı şekilde devam edeceğim. Harika iş çıkarıyorum. Dikkatli ol Monica. Bana boya püskürttün. Üzgünüm. Şimdi bunu düzelteceğim. Bunu bitirmemiz gerekiyor. İşte böyle. Şimdi süper. Sen bunu düzelteceğini söylediğine ben tamamen farklı bir şey düşündüm. Quentin kirlenmesinden hoşlanmadı. Ne var yani? Monica, bana harika bir fikir verdiğin için teşekkürler. Şimdi nasıl çizeceğimi biliyorum. Sadece elinizi daire içine almam gerekiyor. Silah oluyor.
Şimdi boya ekleyeceğim. Harika. Neredeyse orijinaline benziyor. Bu arada ben de ellerimle çizmeyi çok sevdim. Neşelendim. Dürüst olmak gerekirse bu çocuk pisliğine benziyor. Eminim benim resim çok daha orijinal olacak. Şimdi renkleri birleştirip kontrole çıkacağım. Evet, berbat görünüyor. Monica kendini çok fazla düşünüyor. Bakalım Betty'nin elinde ne var? Henüz başlamadım. Kendimi toplamam gerekiyordu. Ama şimdi tamamen hazırım. Hadi, eminim parmaklarım beni hayal kırıklığına uğratmayacak. Hadi çocuklar, size çok inanıyorum. Kötü bir başlangıç değil. Ne kadar düz çizgiler. Evet, ben sadece çok iyiyim. Bu şimdiden bir silaha benziyor. Sonra ne olacağını hayal ediyorum. Ya gerçekten çok iyi gidiyor. Zaman doldu. İşinize bakma zamanı. Çocuklar, bekliyorum. Tamamen hazırım ve çizimimle gurur duyuyorum. Eminim benimki daha çok seveceksiniz. Yanılıyorsun Quentin. Bu hiç sevmedim. Neden tekrar ateş ediyorsunuz? Sanırım resim beni kurtardı. Ama şimdi içinde bir delik var. Bu kaybedene verilen ceza. Diğer çalışmalara bakalım. İşte benimki sanat eseri, öyle değil mi? Ben buna yazarın tarzı derim. Peki ya Betty'de ne var? Korkarım bundan hoşlanmayacaksınız. Ne diyorsun sen? Bu harika. Ben daha iyi bir şey görmedim. Gerçekten mi? O zaman ödülüm için koşuyorum. Tabii, al onu. Harika. Betty, tebrikler. Hadi yak ortamı. Ne demek istediğinizi anladım. Bu iyi bir fikir. Al bakalım. Bir daha resimlerimize iğrenç demeyeceksin. Bu düğmeler çok yumuşak. Onları tekrar tekrar basmak istiyorum. Popit'e bayılıyorum. Birileri bizi unutmuş olmalı. Hey, hala buradayız. Beni bu kadar korkutmamalıydınız. Şakacılar. Affedersiniz, ödülünüz beni çok etkiledi. Bu arada neredeyse söylemeyi unutuyordum. Küçük ellerle boyayacaksınız. Çok küçükler, bu çok tatlı. Quentin, çek ellerini. Benleri hiç sevmedim. Ellerimi bana geri verin. Çizmeyi bitirdikten sonra. O zaman çabucak başlayalım. Neden vaktini boşa harcıyorsun? Kırmızı kalemi çoktan aldım bile. Başlayalım. Bu ellerle çizmek çok kolay olmadığını düşünüyorum. Ama denemeye değer. Bakın, işler yolunda gidiyor. Şimdi yeşil rengi ekleyeceğim. Bu daireler tıpkı gerçek Popit'teki gibi. Neredeyse maviyi unutuyordum. Düzelteceğim. Mükemmel iki. Çok şık ve ışıklı.
Tabii formu mükemmel değil ama oldukça iyi. Başardım. Tebrikler Quentin. Senin kadar iyi değilim. Henüz bir kalem bile alamıyorum. Yaşasın, başardım. Bu gerçek mucize. Betty, kapıyı bana doğru fırlattın. Üzgünüm, sonunda kalemini aldığım için çok mutluyum. Vay canına, çizmeyi bile başarıyorum. Her şey düşündüğüm kadar kötü değilmiş. Korkmana gerek yoktu. Çabucak tadına girdim ve kolayca farklı renkleri alıyorum. Bu yüzden popetimin çok parlak ve güzel çıkıyor. Harika, ben bunu başardım. Hey, neden çizmiyor artık? Bu saçmalık da ne? Hayır, değil. Resmimi deldim. Tebrikler, onu mahvettin. Yine de benim çizimim seninkinden daha iyi. Bana meydan okumak mı istiyorsun Betty? Kesinlikle, al bakalım, işte böyle. Ay, elimi kırdın. Oyuncak olması iyi bir şey. Bakalım Monica'nın elinde ne varmış. Böyle küçük ellerle çizmeyi gerçekten çok sevdim. Ne yaptığınızı öğrenmenin zamanı geldi. Yüzde yüz hazırız. Ama çizimlerimizi alamıyoruz. Tamam tamam, gerçek ellerinizi size geri veriyorum. Harika, ne mutluluk. Şimdi çizimlerimize bakabilirsiniz. Benimkini beğendiniz mi? Aslında çok da değil.
Ew.
Bu bir başarısızlık. Neden? Bence iyi görünüyor. Sana söylemiştim Betty, bu saçmalık. Görünüşe göre bende de öyle. Tüm umutlar sana Monica. Harika bir şey bu. Beni mutlu ettin. Yaşasın, Popit benim. Onu hemen buraya getirin. Tabii, bunu hak ettin. Popit benim. Bekle Quentin, hayır. Benim Popit'im. Oh, onu yakaladım. Şans benim tarafımda. Bir daha asla Popit'e dokunma. Gördüğünüz gibi iyi işler ve çabalar her zaman ödüllendirilir. Bunu unutma, o zaman her şeyi başaracaksın. Bol şans ve bol neşe diliyoruz. Yakında kanalımızda görüşürüz.